Merhaba sevgili çocuklarım. Biliyorsunuz ki eğitim öğretime bir süre ara verdik. Kendinizi ve sevdiklerinizi korumak için evde zaman geçireceğimiz bu günlerde sizler için çok eğlenceli bir etkinlik hazırladım. Evet, sizlerle bugün bir müzik aleti yapacağız. Acaba hangi müzik aleti diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Evet, bugün sizlerle bir ksilofon yapacağız çocuklar. Evlerinizde geri dönüşüm için biriktirdiğim şişelerden acaba nasıl bir ksilofon yapacağız? Şimdi ihtiyacımız olan malzemeleri sizinle paylaşmak istiyorum. Önümde görmüş olduğunuz gibi şişelerim var. Bu şişelere tek tek bir ip yardımıyla bu şekilde uçlarına ipin bir ucunu bağlıyorum. Acaba bu şişelerden nasıl bir ses çıkacak? Şimdi de ben bu şişelerin içine farklı miktarlarda su koymak istiyorum. Şişelerin içine su koyduğumuz zaman acaba sesi farklılaşacak mı çocuklar? Evet çocuklar, şişelerimizin içine farklı miktarlarda sularımızı koyduk. Şimdi şişelerimizi tek tek bir askılığa bağlayacağız. Evet, şişelerimizi bağladık. Şimdi bu şişelerden acaba nasıl sesler duyacağız merak ediyor musunuz? Çubuklarımızı alıyoruz.
Evet, hepsinden farklı sesler geliyor değil mi? Sizce neden? Çünkü hepsinin içine farklı miktarlarda su koyduk çocuklar. Evet çocuklar, ben geri dönüşüm için biriktirmiş olduğum bu şişelerden bugün gerçeğine çok yakın bir ksilofon yaptım sizler için. Ben yaparken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken ve evinizde yaparken çok keyif alırsınız. Müzikli günler diliyorum.